Değerli izleyiciler, İstanbul'da aşılama çalışmaları devam ediyor elbette. Nüfusunun %81'inin aşı yaptırmasıyla megakent risk kategorisinde düşük seviyedeki iller arasında kalmaya devam ederken Türkiye'de aşılama 101 milyon dozu geçti.
Etkilerini bilmiyoruz ama o biraz
Mavi kategoride olan İstanbul'da aşı çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Aslında aşılamada iyi gittiğimizi her geçen gün görüyoruz. Çünkü her akşam o turkuaz tabloda illerin aşı oranlarını görüyoruz. Ve her geçen gün yeni bir ya da bir iki il mavi kategoriye geçiyor. Belki de en çok sevineceğim şeylerden biri İstanbul'un da bu hafta artık maviye geçmesini bekliyoruz.
Aşılama işlemlerinin en fazla gerçekleştiği şehirlerden biri de megakent İstanbul ve İstanbul'da da aşılama işleminin en fazla yapıldığı hastanelerden birinde Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ndeyiz. Burada sabahın erken saatleri itibariyle birçok vatandaş aşı olmak üzere hastaneye geldi.
Üçüncü aşımı vurundum. Çocuklara vurdurmaya geldim. Yani aşıyı tavsiye ediyoruz, yani aşı olmadan olmuyor.
Annemi, oğlumu getirdim. Eşim, hepsi, hepimiz olduk yani.
Herkesin aşı olmasını isterim. Sağlığımız için bütün memurlarımızın, hocalarımızın, doktorlarımızın hepsinin aşı olmasını istiyorum. 7'den 70'ine kadar.
Mega kentte 18 yaş üstü nüfusta birinci doz aşı uygulananların oranı %82,83, ikinci doz aşı uygulananların oranı %64,70 olarak kayda geçti.
Aşılamada yaş sınırı giderek düşmeye devam ediyor ve bu da aslında aşılama işleminin daha fazla gerçekleşmesine sebep oluyor ki şu anda ülkemizde 12 yaş üstüne aşılama işlemi gerçekleşiyor. Serhat Sönmez de 13 yaşında, o da şu anda Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde aşı olmak üzere geldi. Birazdan aşı olacaksın.
Evet. Okullar açıldı işte. Sınıflar kalabalık. Herkesin aşı olması lazım. Tavsiye de ediyorum.
Yoğun bakımdaki hastalar ise ağırlıklı olarak 30 yaş altı ve aşı olmayan kişiler.
Aşı takvimini tamamlamak önemli. Aşı takviminizi tamamlamadıysanız siz de aslında ciddi bir risk taşıyorsunuz demektir. Yoğun bakımda şu an en büyük yoğun bakım kapasitesinden bahsediyoruz. Aşı takvimini tamamlamış hiçbir hastamız yok. Bu bizim için çok kıymetli bir veri. Bir aşının dağılımı konusunda, yani yayılımı önemli, şöyle ki yeni vakalar çıkmasını indirme anlamında elimizi çok güçlendiriyor. Yatış ve yoğun bakım anlamında aşısızların ve aşı takvimini tamamlamamış olanların en büyük grubu oluşturması bu konudaki tereddütleri silmesi anlamında çok kıymetli.
Türkiye'de bugüne kadar yapılan toplam aşı sayısı da 101 milyonu geçti.